Çok teşekkür ederim.
Sizi severek dinliyoruz zaten.
Çok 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 sağ ol. Çok
Neydi geceyi?
Geceyi sana yazdım, sızımı sana tutundum.
Sana
Sen sesine tenine tutundum. Çaktım ateşi sesime, ateşi tenime. Ay aydınlıksa yandım, gülen yüzüne yandım, yanarım sana. Evet.
Evet.
Kısaca böyle.
Güzel. Çok güzel.
Evet, bir hatıra.
Hoş geldin.
Eyvallah, vallahi razı olsun.
Nasıl yemeklerimizi yedin, beğendin mi?
Laf etmeye gerek yok, mükemmel, bilen biliyor zaten.
Bilmeyen de öğrenir mi?
Aynen, gelsin öğrensin.
Ne diyorsun peki?
Ben bilmiyordum, öğrendim.
Ne yaptın uçakta, ne yaptın falan bir şeyler diyordun mu?
Efendim?
Uçakta tweet mi attın falan diyordun.
Aynen, Adana'ya gelince ne yapılır dedik, herkes dedi ki ilk sırada kaburgacı Yaşar. Eyvallah.
Sen de ona dayanarak buraya geldin.
Aynen. Ben internetten araştırdım da geldim. Önergeyle gelmedim.
Teşekkür ederim kardeşim benim. Her zaman beklerim.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Görüşürüz.
Geldiniz, merhabalar. Nereden geliyoruz abi?
İstanbul'dan geliyoruz.
Nasıl abi görüntü?
Ya mükemmel ya. İstanbul'daki arkadaşları, İstanbul'daki yaşayanları Kaburgacı Yaşar'a bekliyoruz.
Hoş geldiniz. Abicim at ağzına görsünler böyle lokmayı.
Baba, buraya İstanbul'dan değil Alaska'dan geliyoruz diyorum ben.
Allah'ın arı, neşeniz bol olsun.
Eyvallah. İlk gelişimiz ama son gelişimiz değil abi. Yine buradayız.
Kral.
Ya Adana'ya geldim, ilk buraya geleceğim. İlk geleceğim yer.
Geliyorum abi.
Kaburgacı Yaşar oley. Kaburgacı Yaşar.
Abicim.
Usta 10 numara karakter, 5 numara heyecan.
Allah'ın arı. Abicim sen de. Sen eksik kalma. Nasıl?
Baba. Abi Adana'ya gelirsem bir daha ilk buraya geleceğim.
Hanımefendi.
İlk buraya geleceğim.
İnanılmaz. Ayda 3 kere geliyorum ben artık. Buradayım.
Abicim.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
At abi lokmayı görsünler böyle. Gel sallayalım. Abi hoş geldin.
Evet.
Nereden geliyorsun?
Hoş bulduk. İstanbul'dan geliyoruz. Sırf kebap yemeye geldik. Sabah uçağıyla geldik, akşam uçağıyla geri dönüyoruz. Ahmet Selçuk İlkan benim değerli abim. Dedi ki Adana'ya gittiğinde kaburgacı Yaşar'a muhakkak uğra dedi. Kaburgacı Yaşar'da kaburga etini ben kaburgayı kemikte bilirdim. Kemiğinden ayırmışlar, şişe dizmişler, getirmişler. Harikalar diyarı. Bir lezzet patlaması. Tavsiye ediyoruz herkese.
Allah'ınıza kurban. Nasıl efendim?
Çok güzel. Ben çok beğendim.
Özellikle
Beylikdüzü.
nasıl, beğendiniz mi? Ne yediniz? Boru kebabı yediniz.
Boru kebabı.
Güzel miydi?
Burasını ciğer yedik.
Duyduk da geldik.
Ciğer de çok harikaydı.
Nereden duydunuz geldiniz ablam? Nerede?
İstanbul'da duyduk, Instagram'dan takip etti arkadaşlarımız.
Öyle. Teşekkür ederim.
Beklentimizin üzerinde.
Evet, Yaşar
Teşekkür ederim. Afiyet
Güzel, çok
Usta
olsun.
güzel.
gerçekten
Siz beğendiniz mi?
Özellikle boru kebabı için geldim ben.
elinize sağlık.
Evet, çok beğendim.
Afiyet olsun.
Teşekkürler, ellerinize sağlık.
İstanbul Beylikdüzü'nden geldik.
O zaman arkadaşınıza benim adıma teşekkür edin.
Sırf Yaşar Usta için geldik.
Her zaman baş tacısınız, bekliyorum.
Teşekkürler. Songül Hanım, evet.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim.
Songül'ümüz tavsiye etti gerçekten.
Songül'ün
Çok teşekkür ederim. O zaman afiyet olsun.
Araştırmacı yazar, gazeteci, personel.
Hoş geldiniz. Türkiye'nin ilk ve tek kaburgacı kebabını yediniz.
Evet.